Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Eğitim kurumumuzla ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Murat Aydeniz, 1978 Şanlıurfa doğumluyum. İlkokulu kendi köyümde, ortaokulu Mersin'de, liseyi de Gaziantep'te böyle gezerek okudum. Harran Üniversitesi Matematik bölümünden mezun oldum. Yaklaşık 28 yıldır Şanlıurfa'da eğitim alanda hizmet vermeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzun yıllardır eğitim kurumlarında hizmet veriyoruz da diyebiliriz. Peki bu eğitim kurumumuzun açılış hikayesi, bu işletmeyle tanışmanız nasıl olmuştu?
Ben üniversite öğrencisiyken stajyer olarak zaten çalışıyordum. Seviyordum bu mesleği. Özel sektör benim hayatımın bir parçası olmuştu. Devlete atanmama rağmen özel sektörü sevdiğim için istifa edip tekrar dershanecilik sektörüne geri döndüm.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan bizleri ağırlamış olduğunuz için de.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bizi çok mutlu ettiniz geldiğiniz için.